E,
Kızım.
geldiğimi, geleceğimi söyledim ben sana.
Baba, sen ne yapıyorsun burada?
Tamam abi olur ya.
Asıl sen ne yapıyorsun burada kızım? Bu çocuk kim?
Baba o benim erkek arkadaşım. E, Ama ne olur senin inşaatta çalıştığını bilmesin. Daha sana söylemeye fırsatım olmamıştı. Aslında tanıştıracaktım ama ne olur burada çalıştığını bilmesin.
Hayırdır kızım? Sen şu anda babandan utanıyor musun?
Baba birazcık utanıyorum evet. Ya onun babası çok zengin. Ben senin inşaatta çalıştığını söyleyemedim o yüzden.
Tamam kızım, anladım ben seni. Ee, kızım olduğunu söylemeyeceğim, belli etmeyeceğim. Ama sen inşallah bir yerlere gelirsin de senin çocukların da senden utanmazlar.
Babacığım öyle deme bak üzülüyorum ya.
Tamam tamam ben geliyorum.
Baba geliyor.
Tamam. Tamam hadi görüşürüz. Merhabalar. Bu arada Osman ben. İsim neydi?
Merhabalar Osman Bey, ben de Ercüment.
Hayatım bak işte bu dükkan bizim inşallah altı aya bitecek.
Ay hayatım çok sevindim ya. Biz de Ercüment Bey'le onu konuşuyorduk. Bayağı ilerlemiş.
Bu dükkan size mi ait? Siz Cavit Bey'in oğlu musunuz?
Evet abi ben Cavit Bey'in oğluyum. Bu dükkan bize ait. Nasıl gidiyor? Her şey yolunda inşallah.
Evet evet, e, her şey yolunda. Altı aya kalmaz bile. Gayet, gayet güzel, hızlı ilerliyoruz yani.
İnşallah inşallah. Ercüment abi çok güzel bir insana benziyorsunuz ya maşallah.
Çok teşekkür ediyorum Osman Bey. İşte işimizi yapmaya çalışıyoruz.
Süper ya. Nur hayatım. Babam ne kadar güzel bir insanmış ya maşallah.
Babam mı? Osman sen nereden biliyorsun benim babam olduğunu?
Biliyorum hayatım. Hatta Ercüment abi buraya işe aldıran da benim. Şef yapan da benim.
Hayatım aslında ben sana söyleyecektim ama utandım ya. Siz çok zenginsiniz.
Ya böyle bir adamdan nasıl utanırsın ya? Alın teriyle çalışıyor. Çok güzel de işini yapıyor. Evine ekmeği yıllarca sana bakmış. Ver elini öpeyim baba. Sağ ol oğlum, sağ ol.
Ya sen ne güzel bir insansın. Özür dilerim.
Sen benden özür dileme hayatım. Ben onu zaten uzun zamandır biliyordum. Sen babandan özür dile. Aslında onun kalbini kırdın.
Babacığım çok özür dilerim senden.
Osman Bey, size bir şey sormak istiyorum. Siz kızımla arkadaşsınız ya. Onun için mi aldınız beni buraya işe?
Hayır babacığım kesinlikle öyle olmadı. Ben kızınızla ciddi düşündüğüm için sizi araştırdım. Sizi araştırınca da çok iş ahlaki olan, işe saygılı bir insan olduğunuzu öğrenince işi size teslim etmek istedim. Sadece bu kadar.
Ha, o zaman iyi Osman Bey. Bu durumu görünce ben de gerçekten yanlış anlamıştım. Kusura bakmayın.
Önemli değil babacığım, ne demek ya?
Baba ver bana da elini öpeyim. Barışalım.
Tamam, tamam kızım.
Çok mutlu oldum.